Kocaman kocaman avukatlar, hakimler, öğretmenler görüyorum. Ve ben şu an sizin ileri yaşınızla konuşuyorum. Yani görüyorum, sen bir avukat oluyorsun. Ne yapacağız? Yediğimiz yemekleri asla ve asla çöpe atmayacağız. Mutlaka altına bir kap koymamız lazım. Neden koymamız lazım? Hayvanlara yiyecek artıklarını koyarken taşın üzerine koyarsak o yiyecekler taşa yapışıyor. Hayvan yerken dişini kırabiliyor. Midesini delebiliyor ve ağzı var ama konuşamıyor. Benim dişim kırıldı diyemiyor, mideme bir şey oldu diyemiyor. Ne yapacağız? Onu o hale asla sokmayacağız. Çünkü onun derdinden anlayamıyoruz, değil mi?
Oynasınlar çünkü.
Yapma! Aa!
Onları dönmüyor.